Ama bilmedikleri şey arkadaşlarımın sonumla nasıl başa çıktığını öğreneceğim. Öncelikle Kai ile başlayalım. O zaman onu takip et ve o benim eve gidiyor. Bana bir saygı duruşunda bulunmak için gidiyor olmalı.
Zenginim, zenginim.
Ben öldükten sonra tüm elmaslarımı çalmak için fırsat buldu. Ne kadar sıkıcı bir adam. Ama bu sadece tepkisini keşfedeceğim ilk arkadaştı. Ben Atos'a ve Kadras'a ulaşana kadar bunların hepsinden geçeceğim. Benden inanılmaz bir sır saklıyorlar. O zaman zaman kaybetmeyeceğim ve bir sonraki No Name'e geçeceğim. No Name hala bedenimin yanında duruyor. Zavallı, çok üzgün olmalı. Dur bir, o aniden koşarak mı çıktı? Neden durduk yere koşarak gitti? Ne yapıyor? Buraya geri gel. O benim ceketimi elinde tutuyor. Ona ulaşamıyorum. Ne bu? Neden bir cam bariyer ortaya çıktı? Koşmam lazım. No Name önde. Bu var, başka bir engel belirdi. Ekranda mezarımdan çok uzakta olduğum için gidemeyeceğim şeklinde bir mesaj çıkıyor. Bu mesafeden daha uzağa koşamam. Sorun şu ki No Name yapabilir ve o zaten gitti. Ama biliyor musun, bir fikrim var. Kendime birçok mezar yaparsam dünyada yürüyebileceğim mesafe artar. Bu yüzden bunun için bazı ağaçları alıp bazı aletler yapacağım. Burada taş almak için bir kazma ile başlayacağım. Ve mezarları taşlarla yapıyoruz. Aşağı kazıp biraz çakıl toplamaya başlayayım. Ben çok fazla taş alıp birçok mezar yapmak için vereceğim. Ve ayrıca taş aletler yapmak için. Bence bu yeterli. Bu bloklardan bazılarının plakalar olarak dönüştürülmesi yeterli. Ve bunları alıp duvarları yapmak. Ayrıca taş aletler yapmak için zaman ayıracağım. Çünkü daha sonra faydalı olabilirler. Umarım bu işe yarar çünkü No Name'in ne yapacağını bilmem gerekiyor. Burada ilk mezarı yapmama izin ver. Sadece haçı böyle yap. Ve bir bak, engeller kayboldu. Acaba görünürler mi deneyip geçersem? İşe yaradı. Neyse ki şimdi her yeni engel çıktığında bu süreci tekrar etmem yeterli. Bırak da devam edeyim. Bak, bir başka engel daha belirdi. Sorun yok. Bu mezarlıklardan birkaç tane yapmak için bir bloğum var. Ve böylece isimsizin gittiği yere ulaşabileceğim. No Name'i bulabildim ve sahneye geldi. Neden bu sahneye geldi? Ne o, ceketimi giymiş. Bu değil, neden ceketimi giyiyor?